Geri gelip İzmir çayırına gitmek lazım. Ankara'ya samandan şu an derede
Evet, sen nasılsın?
Ana yolda biz gidiyoruz. Ama yine de bu sene bundan daha büyük. Şurada kapattılar. Kapattılar. Biraz sonra rüzgar çıkarsa sıkıntı yok.
Burada kontrol çekmek.
Ahmet!
Hani su takviyesi yapmak lazım.
Ahmet!
Yapıyorlar efendim, orada su takviyesi var. Yürüyen ekibi de geldi.
Evet.
İtfaiyesi de geldi.
Şuraya müdahale edecek Su takviyesi yapılabilir mi?
Müdahale edecek. Yapılacak efendim. Daha Tam konuşmaları için, tam yol olmadığı için onun için bir sıkıntı yaşandı, onu koordine ediyorlar arkadaşlar.
Yapılacak. Sana göre durum ne?
Aynen, kontrol altına alındı. Aracı zaten tesis istedik. Onlar da geliyor. Ekiplerle beraber, yol ekipleriyle beraber önden arkadan çevirdiğimiz zaman
Kolay gelsin.
Komşu mahallesine doğru.